Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Bu bir seri. Baştan uyarımı yapayım bu videodan başlayan arkadaşlar için. Şu ana kadar 8 tane çok güzel video çekmişiz. Bayağı da ilerlettik. Amacımız Python ile mevcut yapay zeka modelleri üzerinden istediğimiz aplikasyonları üretebilecek seviyeye gelmek. Eğer direkt bu videodan başladıysanız şiddetle ekranda gördüğünüz videoları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir konu, dersi takip eden arkadaşlar için en son videonun sonunda dediğim gibi, yani şu modellere rol verip chat modelleri nasıl kullanılır videosunda dile getirdiğim gibi bizim artık bir frontend'e ihtiyacımız var. Çünkü bizim amacımız kendi aplikasyonlarımızı web üzerinden çalıştırabilmek. Bunun için de Python üzerinden son yıllarda çıkan çok güzel bir kütüphane geliyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, bu ders bir konu anlatım dersi değil. Bu ders kodlama dersi değil arkadaşlar. Bu ders bir spoiler dersi. Ben bu derste sadece size Streamlit'le ne kadar kolay bir şekilde projeleri ayağa kaldırabileceğimizi anlatmak istiyorum. CSS kullanmadan, JavaScript kullanmadan sadece kendi kodumuza kanalize olup odaklanarak çok hızlı bir şekilde neler yapabileceğimiz konusunda resmin bütününü görüp bir fikir edinmenizi istiyorum. Çünkü devamında Python'la gelen bu Streamlit kütüphanesinin bu internet sitesi üzerinden ve dokümantasyon üzerinden konuşmaya başlayacağız. Önümüzdeki birkaç derste bu Streamlit'in mantığını kavrayacağız ve devamında tekrar Python'la yapay zeka üzerinden belki prototip, belki hatta production'a yönelik, yani son kullanıcıya yönelik aplikasyonlarımızı yavaş yavaş ortaya çıkartmaya başlayacağız arkadaşlar. Gelin kodlamaya başlayalım. Daha doğrusu ben kodlayayım hızlıca. Siz de büyük resmi görmeye çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bir spoiler dersi. O yüzden stres yapmak yok, sinirlenmek yok. Sadece ne yapabileceğimizi görmek istiyoruz. Çünkü çok tatlı videolar gelecek devamında. Önümdeki ekranda gördüğünüz gibi dersi takip eden arkadaşlar biliyorlar. Sağ tarafta Google Colab'im var. Şöyle gelirsem Google Colab, Google colab.research.google.com. Sol tarafta da benim VS Code'um var. Bu VS Code'u konuşmadan önce eğer şu ekran size yabancı geliyorsa hemen gösterdiğim videolara bakın arkadaşlar. Colab'le alakalı da harika bir video yapmıştık. Şimdi sol tarafa geldiğimde gördüğünüz gibi ben langchain yapay zeka kursu diye bir tane klasör açtım. Siz kendi lokalinizde istediğiniz gibi çalışabilirsiniz tabii ki. Neden yaptım? Bir tane de arkadaşlar Streamlit alt çizgi örnek diye bugün yazacağım kodlar için klasör oluşturdum. Amacım bu langchain yapay zeka kursu altında yaptığımız her bir Streamlit çalışması için klasörler koymak ve bunu GitHub'a push etmek ki bu repoyu sizlerle paylaşabileyim, kodları da görebilin. Konuyu bilmeyen arkadaşlar için, GitHub olaylarını bilmeyen arkadaşlar için şu git attributes, işte git ignore, license ve readme.md dosyaları ben bu repoyu başlattığım için otomatik gelen, yani yarı otomatik gelen, bazılarını ben ekledim dosyalar. Çünkü tabii ki mesela .env dosyamı Google, yani GitHub'a push etmek istemem. Neyse, çok konuşuyorum. Şimdi biz ne yaptık bakın. Giriş ve ortam hazırlığımızı yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi bir giriş ve ortam hazırlığını hızlı bir şekilde yapalım. Ondan sonra Streamlit'i bir yükleyelim. Bakalım Streamlit neymiş? Aslında ben bir tane requirements.txt dosyası yaptım. Dersleri takip eden arkadaşlar biliyorlar. Giriş ve ortam hazırlığı bölümünde aslında şuradaki arkadaşlar ben kütüphaneleri, Python kütüphanelerini kendi lokalimdeki requirements.txt dosyasının içerisine koydum. Sadece bir farkla Streamlit için 1.29.0 kütüphanesini de ekledim. Eğer bunlar zaten siz yüklediyseniz kendi lokalinizde çalışıyorsanız, beni dinlemediyseniz yani pip install streamlit şeklinde de bu Streamlit kütüphanesini yükleyebilirsiniz. Streamlit'te çok versiyon dikkat etmemize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten olgun bir kütüphane. Buradaki işte langchain ve OpenAI SDK versiyonlarına dikkat etmenize fayda var. Çünkü çok hızlı değişen kütüphaneler. Aynı şeyleri tekrar söylüyorum. Bundan sonra benim yapmam gereken aslında arkadaşlar buradaki işlemin aynısını yapmak. Önce ben terminalime geliyorum. Önemli uyarı, lokalinizde çalışırken mümkün mertebe virtual environment yani sanal Python ortamları kullanın. Ben buraya gelip arkadaşlar which Python yazdığımda gördüğünüz gibi Miniforge 3, yani ben Conda üzerinden zaten kendi sanal ortamımı yaptım. Ama siz ne yapabilirsiniz? İlgili klasöre gelip, yarattığınız klasörün altına gelip virtualenv komutuyla, bu konulara girmeyeceğim. Zaten bu videoları izliyorsanız Python'da belli seviyeye kadar bilginiz olduğunu düşünüyorum. Bir ortam hazırlayıp onu aktive etmeniz lazım arkadaşlar. Ama ben zaten kendim Conda üzerinden kendi ortamımı yarattım. Buraya da geçiyorum.
Olaylar yaşanırken hiç gıkın çıkmıyor, tamam mı? Süreçte hiç yoksun. Sonuçlar üzerine konuş. Sonuçlar üzerine herkes konuşur kardeşim. Süreçler üzerine konuş.
Şimdi benim bu requirements.txt dosyasını yüklemem lazım. Aslında yapacağım tek şey arkadaşlar burayı gelip çalıştırmak. Ama öncelikle gerçekten Streamlit alt tire örnek dosyasında olduğumu görüyorum. Hatta LS'yi tıkladığımda requirement.txt dosyamı da görüyorum. Requirements.txt dosyamı görüyorum. Başlamadan önce ben bir de Python'un version'ını yazdırayım arkadaşlar. Versiyonu yazdırayım. 3.10'la çalışmanız burada önemli. Python'unuzda 3.10'da tutun. Ben clear diyeceğim. Requirements.txt ile aynı dizinde olduğum için yapmam gereken tek şey şurayı kopyalamak. Şuraya gelip yapıştırıp bunu çalıştırmak. Şimdi ben zaten bunları yükledim ama bir enter'a basayım. Sizin yapmanız gereken de çalıştırmak. Ben de dediğim gibi yüklü olduğu için kütüphaneler satisfied yazılarını gördükten sonra arkadaşlar ben terminalimi temizledim. Artık yavaştan bu Streamlit olayına girmeye başlayabilirim. Ben pip manager'ınla requirements.txt üzerinden bunları yükledim. O zaman sadece pip show deyip arkadaşlar Streamlit kütüphanemi göster dersem gördüğünüz gibi bana versiyonum geldi 1.29.0.
Bakın, Snowflake Incorporation tarafından çok ciddi rakamlara satın alındı. Onun tarafından destekleniyor Streamlit ama ücretsiz kullandırtmaya da devam ediyorlar. Uzun hikayeler. Ayrıca şimdi Streamlit'i ben gördüm pip listemin içerisinde. Şu an ben Streamlit boşluk bırakıp hello yazdığım an arkadaşlar, localhost üzerinden örnek aplikasyonu çalıştıracak. Gördüğünüz gibi Streamlit hello komutumu terminale girdiğimde bana localhost 8501 üzerinden web aplikasyonumu oluşturdu. Bu bir Streamlit'te gelen örnek yapı. Hemen yanındaki ekrana gelirsem arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurayı da tıklarsam gördüğünüz gibi localhost 8501. Bu 8501 sizde farklı olabilir. Bu portu falan da değiştirebiliyoruz argümanlarla ama ona girmeyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir web sitesi oldu. Web sitesi geldi karşıma. Bu giriş sayfası örnek uygulama Streamlit Hello ile gelen. Animation Demo'yu tıkladığımda dikkat edin arkadaşlar, bak. Hatta bunu birazcık ben genişleteyim. Şurayı da kapatayım. Tekrar gelip Plotting Demo'ya gelebilirim. Bakın. Bu komponentlerin hepsini arkadaşlar, işte bu progress barları ya da işte bu plotları çok az kodla, bakın kaç satır kod ya, ne kadar az. Streamlit'le gelen yapılarla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mapping'e gelince aklınızı alacağım. Mapping'i tıkladım. Şurayı kapattım. Gelen PyDeck diye bir kütüphane var. Bunları gördüğünüz gibi şuradaki kodlarda kullanması çok çok basit arkadaşlar. Çok az kodla böyle çok enteresan, çok daha güzel harita kütüphaneleri de var Streamlit'le entegre çalışan. Haritalarda yapabiliyorsunuz. Gerçekten muazzam. Tekrar geleceğim Data Frame Demo'ya. Bu da Pandas'la arkadaşlar. Bakın şuradan geleyim ben. Hop. Pandas'la birebir zaten entegre çalışıyor. Burada Pandas mı yapmış bakalım. Evet, burada da Pandas kütüphanesini kullanmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Filtrelemek falan ne kadar kolay. Altta şu kadar satır kodla hem chartını yapmış, büyütebiliyorum. Tamamen dinamik bunlar bu arada. Küçültebiliyorum. Data frame'i indirebiliyorum. Bakın tıklayayım. Yani gerçekten inanılmaz. Bu arada indirdi. Show kodu mesela kaldırdım. Kodu kaldırdı. Bu basit bir demosu. Şimdi neler yapılabileceğini az çok gördüğümüze göre gelin hemen bir örnek uygulamamızı basit LLM'lerde yaptığımızı bir Streamlit üzerinden canlandıralım. Nasılmış bu olaylar, bir canlı görelim büyük resmi. Şimdi ben örnek uygulama Streamlit Hello ile çalıştırmıştım. Terminalime geleceğim. Ctrl C C diyeceğim. Sağ tıklayayım. Terminalimde temizleyeyim arkadaşlar. Şurayı kapattım. Tekrar buraya gelip sayfayı yenilersem sunucu bulunamayacak. Şu an ben şunu şöyle bir ortalayayım arkadaşlar.
Şu gezginimi de açayım ve basit LLM'lerle alakalı yaptığımız işe gelelim. Konuşmadığımız bir dosya da bu .env dosyası arkadaşlar. .env dosyası, bakın burada hepsini yaptık. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. OpenAI sitesine gidip hem API key'imizi aldık hem de hem Google Colab'de nasıl çalıştıracağımıza baktık hem de lokalimizde bu işleri nasıl yapacağımıza baktık. Biz yine bu Python .env'i kullanacağız. Şuradaki load.env ve find.env ama Streamlit'le alakalı, bununla alakalı, yani Streamlit için böyle çok güzel bir Secrets Manager da geliyor. Onu da ilerleyen derslerde göreceğiz arkadaşlar örneklerimizde. Benim artık yapmam gereken aynı buradaki hareketlerle arkadaşlar .env dosyama gelmek, OpenAI API key'imi .env dosyası içerisine yerleştirmek arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. Bundan sonra şu an yapacağım tek şey şuraya bir tane dosya eklemek Streamlit örneğin altına ve home.py diye bir dosya yarattım. Büyük harfle yarattım. Burada birazcık bu naming convention'lar, yani bu Python dosya isimlendirmeleri birazcık farklı çalışıyor. Streamlit'te bu şekilde alışmanız lazım. Boş bir sayfa var. Bakın ben tekrar terminalime geldim. Ls dedim. .env'ni göstermiyor. Home.py ve requirements.txt dosyam var artık. Bundan sonra yapmam gereken arkadaşlar çok basit. Import Streamlit, zaten biraz önce bu kütüphane yükledik. As st deyip st title deyip arkadaşlar bu yapıların hepsi Streamlit'le geliyor. Hello world diyelim. Ünlem işaretimizi koyalım ve bunu kaydedelim. Şimdi bakın tekrar söylüyorum. Home.py ile aynı dizindeyim. Dolayısıyla bundan sonra yapmam gereken tek şey Streamlit run deyip entry point, yani giriş noktası olan bu py dosyamı refere edip enter'a basmak. Gördüğünüz gibi enter'a bastıktan sonra localhost 8501'den yine sizde port numarası değişebilir. Sadece iki satır kodla server'ımı kurdum ve çalıştırmaya başladı. Ben tekrar ilgili 8501, şu data frame demoyu kaldıralım. Localhost 8501'e enter dediğimde Hello World'u aldım. Şimdi Hello World'u langchain diye değiştireceğim ve altına st write komutuyla bir paragraf nokta koyduğumda ve save dediğimde hiçbir şey olmayacak. Ya şuradan yukarıdan rerun demem lazım ya da always rerun demem lazım arkadaşlar. Always rerun'ı seçeceğim. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Hatta altına geldim. St buton dedim arkadaşlar. Label'ımı verdim. Bana tıkla dedim. Hatta bir de help text'i koyayım. Bu sadece
Önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor.
Siri müdahale etme. Bu sadece çok basit bir örnek deyip save'e bastığımda görüyor musunuz? Bana tıkla, üzerine geldiğimde bu sadece çok basit bir örnek. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok yapı var. Bunların hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama şimdi ben daha önceden hazırladığım kodu copy paste yapacağım ve bunun üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Yan tarafta browser'ım, sol tarafta Streamlit home.py dosyam. Bu kadar.
Şimdi burada ben dediğim gibi bu ders sadece bir demo dersi. Şunları siliyorum. Bakın ben şeye geleyim tekrar. Basit LLM modellerine şurayı tıklayayım ve basit LLM'lere geleyim. Basit LLM'leri tıkladım, geldim. Aslında burada çektiğimiz kütüphaneleri çektim. Çok farklı bir iş yapmadım arkadaşlar. Bakın OpenAI'yi çektim. Ben burada User Data kütüphanesini kullanıyordum Colab üzerinden. Ben bunu daha önceki derste bahsettiğim gibi sadece arkadaşlar şuraya OpenAI key'imi getireceğim. Hatta şuraya da st write deyip OpenAI key'imin ilk birkaç harfini, karakterini düzeltiyorum. Yazdıracağım. Ctrl S dediğimde, Home'a geldiğimde başına da arkadaşlar st header deyip bu şekilde API key yazdırmayın sakın deyip Ctrl S dediğimde gördünüz mü, altına API key'im geldi. API key'imi çekebildiğime göre .env ile birlikte .env kütüphanesiyle birlikte .env dosyası üzerinden şimdi artık bir title atabilirim. Title'ımı ilk başa bir arkadaşlar değişken içerisine koydum. Altına da st subheader, bunların hepsi kütüphane içerisinde geliyor ve bunları genişletebiliyoruz. Title dedim. Basit LLM örneği Ctrl S dediğimde geldi. Şimdi arkadaşlar bana bir soru lazım. Ve geldim. Soru yazdığımda bakın text area input, text input'lar var, number input'lar var, slider'lar var. Bir sürü widget ve input gerçekten component'ı var. Bunların hepsine bakacağız detaylı olarak. Ben bunu Ctrl S dediğimde gördünüz mü, geldi. Hatta ben bunu value yapmayayım. Placeholder yapayım. Placeholder yapıp Ctrl S dediğimde placeholder şeklinde geldi. Label sorunuz diyeyim. Bunu da kaydedeyim. Altta arkadaşlar submit btn deyip eşittir st buton deyip label'ıma gönder diyeyim. Save ettiğimde gönder butonum geldi. Ve eğer bu submit butona tıklanırsa, çok değişik aslında bu şey convention. Yapmam gereken tek şey st write komutuyla sayfaya mesela örnek veriyorum soru.upper deyip büyük harflerle yazdırmak olsun. Ctrl S dedim. Zaten always run demiştim. Örnek sorumuz deyip gönder dediğimde büyük harflerle geldi. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Ben ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Şuradaki benim iklim değişikliği sorusu vardı ya. Sonra LLM cevap demiştim. Ben bunu yapmak istiyorum. Şimdi birazcık ben bir taraftan şu ekranı şöyle aşağıya çekeyim. Terminalle çok işimiz yok. Şurayı da kapatayım. Bunun gerisini copy paste yapacağım ve hızlıca kodun üzerinden konuşacağım. Çünkü amacımız burada kodu yazmak değil arkadaşlar. Sorudan itibaren doğru aldığımı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar.
Buraya bakın, layoutlarla alakalı kalınlar ekledim. Ctrl S deyip 85.0'a geldiğimde gördüğünüz gibi önüme canavar gibi bir şey çıktı arkadaşlar, bakın. <laughs> Gerçekten çok enteresan. İklim değişikliği hakkında bilgi verir misin? Temperature'ımı ayarlıyorum mesela. Temperature'ımı 0 yaptım. Max token'ımı 2048 yaptım. Modelim GPT 3.5 Turbo Instruct. İstersem Text DaVinci'de yapabilirim. GPT 3.5 Turbo'da bırakacağım ve göndere tıklayacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Token maliyeti, seçilen model, model çalışıyor ve cevabımı aldım. Burada sadece bu hata iyi oldu. Çünkü kodun başını ben koymadım. Buraya bir tane kod eklemem lazım. Şu OpenAI'yi çektiğim yerin hemen altına kodumu ekledim. Size sadece şunu söyleyebilirim. Bu olay inanılmaz basit. Streamlit inanılmaz keyifli. Burada kafamızın takılacağı, karnımızı ağrıtacak tek olay, biraz önce de hatayı gördünüz. Şu SD Session State olayı. Bunu burada da vurgulayacağım. Bu önemli bir konu çünkü sizi Streamlit'te rahatsız edecek ve yoracak tek konu bu. Bunu da zaten ben özel video yapacağım bununla alakalı. Çünkü o konuda ben de sıkıntı çektim. Ama olayı çözdüreceğim size. Bunu da hallettiğiniz zaman Streamlit'te neredeyse yapamayacağınız şey yok arkadaşlar. Hatta son kullanıcının kamerasını açtırıp görüntüsünü bile alabilirsiniz. Her türlü dosyayı yükletebilirsiniz. İnanılmaz yapılar var. Tabii ki bu derste bunların hepsine girmeyeceğim. Bu SD Session State olayıyla alakalı tek uyarı, bizim Streamlit'teki Streamlit mükemmel bir örnek gördüğünüz gibi. Bakın tekrar tıklayayım, soruyu göndereyim bu arada. Sadece Streamlit'te bakın kaç satır kod oldu? 81 satır kodda bunu yaptık. Aşağıya da geldim. Bakın modelimi aldım, temperature'ımı aldım, cevabımı aldım. Başka bir soru soracağım arkadaşlar. Şimdi burada temperature'ımı böyle şey yapayım, 0.80 yapayım. Kuru fasulyenin faydalarını soruyorum. Yine Text DaVinci yapalım, bakalım ne gelecek. Gönder diyeyim. Text DaVinci gerçekten çok yavaş çalışıyor. 10 madde verdi. Bakın görüyor musunuz? Seçilen model değişti. Ben tekrar bunu tıkladığımda görüyor musunuz? Eski soruyu da gördüm arkadaşlar. Yani yeni sorumu ve eski sorumu da gördüm. Yani burada SD Session State ile alakalı tek sıkıntı şu. Bu çok güçlü bir platform. Yalnız sayfadaki her değişikliğimizde, düğme tıkladığımızda bile, bakın bu çok önemli bilgi. Arkadaki Python makinesi en baştan başlayıp sonuna kadar her defasında çalıştırıyor. Tek sıkıntı bu. O da sıkıntı değil. Hepsini beraber çözeceğiz arkadaşlar. Burada yalnız bir hata yapmışım mesela ben. Model name'ini değiştirmişim ama kodu yazarken şuradaki temperature'ı mesela koymamışım. Temperature'ı koydum. Şuradaki max token'ı da Şuraya max token olarak koydum. Ben bunları hard coded yapmışım. Şimdi neden bunu yaptım biliyor musunuz? Bakın. Save etmeden şunu bir refresh edeyim sayfamı. Şimdi bakın, temperature'ın altına arkadaşlar tekrar bu temperature yazdırırsam, max token'ın altına da max token'ı yazdırırsam aslında bu slider komponentıyla gelen bu yapılar bana otomatik olarak burada seçilen değeri anında yazdırıyor. Hiç JavaScript'e bile gerek kalmadan. Şuraya tekrar always rerun diyeceğim. Bakın. Gördünüz mü? 1.4 yaptım. 1.4 oldu. 4096 yaptım. 4096 oldu. Bunu çektim. 1280 oldu. Dolayısıyla kodu yazarken ben unutmuşum. Artık max token'ı direkt LLM'in içerisine koydum. Temperature'ı buraya koydum. Unuttuğumda bir taraftan iyi olmuş. Yapılabilecek hareketleri düşünün arkadaşlar. Dediğim gibi bu çok hızlı bir örnekti. Burada yani özellikle chat üzerinden neler yapabileceğimizi bir düşünün. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Önümüzdeki birkaç ders Streamlit'in içerisine girip sizi Streamlit konusunda uzmanlaştırmak istiyorum. Çünkü deploy etmesi, canlıya alması 5 dakika arkadaşlar. Gerçekten samimi söylüyorum. Yani ben gerçekten yapacağımız çalışmaların ve yapacağınız çalışmaların kendi lokalize kalmasını istemiyorum. API key'lerimizi ve credential'larımızı korumak kaydıyla her şeyi herkesle paylaşabilecek duruma geleceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir kütüphane. Dersi bitirmeden hemen bir Streamlit kütüphanesine gideceğim tekrar. Şimdi önümüzdeki derste Streamlit'in ben sayfasındayım. Bakın arkadaşlar, Generative AI diye bir kısım var, görüyor musunuz? Chatbot yapımı, question answer, soru cevap uygulaması, o kadar çok şey var ki. Komponentlara gireceğim. Kendi komponentinizi yazabiliyorsunuz. Widget'lar var. LLM'lerle alakalı yapılmış çalışmalar var. Bakın tıklayacağım. Açılacak. GitHub sayfasını yönlendirdi. Bakın şu kadar kodla adam. Gördünüz mü? Bir önceki videoda da galiba yorumlarda hani şey falan çevirebiliyor muyuz dediler. Hani böyle işte resim vesaire bilmem ne. Bunlar hepsini bir Streamlit üzerinden yapacağız arkadaşlar. Ama birazcık yolumuz var. Bu Streamlit yapısını, özellikle Streamlit'in çalışma mantığını çok iyi algılamamız lazım.